Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bugüne yeni bir sürprizle uyandık. Geldik. Bir çam ağacımız eksikti alanımızda. Onu da dikmişler sağ olsunlar. Bir kuşun geliş yönü vardı. Onu da kapattılar. Görüyorsunuz çam ağaçlarını. Alan küçüldü arkadaşlar. Sadece bu kadarcık bir alan kaldı. Ön taraf ağaçlar, yan taraf ağaçlar, alanın içinde ağaçlar. Bu taraf zaten görüyorsunuz evdi. Direklerimiz de malum. Hepsi dikilmiş vaziyette. Bu tarafta yine elektrik direği teller. Yani artık bakalım. Kuş zaten ürkmeye başlamıştı. Alana inmesi bayağı bir zorlaşmıştı. Şimdi yine kaldıracağım. Umarım bugün ürküp de başka bir yere düşmez. Ama ne yapalım? Mecbur. Bizim de durum bu. İnsanın yeri olmadığı zaman bu tür durumlarla karşılaşabiliyor. Ben ona rağmen elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Uçuruyorum kuşu. Mecbur. O da bu alana adapte olmaya çalışacak. Daha çalılar mallar, daha birçok ağaçlar gelecek buraya. Bu alana. Yani biz elimizden geldiğince her gün kuşu uçurup alana adapte olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun diyoruz. Ve umarım bunca şeye rağmen bugün güzel bir performans sergiler. En azından bu şekilde neşemizi alırız. Kaldıralım bakalım. Zor kaldırdım arkadaşlar. Evet. Bayağı bir zorlandı kaldırmada ama sonunda kaldırdık kaldırdık. Bakalım performansı nasıl olacak.
Ne olmuş amına koyayım? Alıyoruz, biz de veriyoruz. Yürü.
Aferin. Evet arkadaşlar, ilk seferini yakaladık. Kuş tam bir buçuk saattir havada. Belki bir saat kırk dakika da olabilir. Havadadır. Daha yeni ilk defa güzel bir seferini yakaladık. Hep yüksekten patlıyordu ağaçlardan ötürü. Ama bu sefer oturttu. Umarım artık güzel seferlerini oturtur.
Ulan cimri.
Aferin.
Aferin.
Düştü.
Eyvallah düştü. Düşmez. Düştü valla. Ayağı açmış Feyza.
Düşüşleri yeterli. Bu düşüş yeter mi?
O senin ciğerini. Vallahi kaç tane indi?
Evet arkadaşlar. Kuş indi.
yirmi yirmi. Hı?
Yaklaşık iki saat gezdi.
Kaç tane indi?
Ağaçlardan ötürü bir tane tek sefer yaptı.
Saydın.
Diğerlerinin hepsini üstten patladı, çekmedik.
Yok ya.
Yani iki saatlik bir uçum süresi var. Hayırlısı olsun, bakalım hele alan tam oturduğu zaman yine seferlerini oturtur. Hepinize izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.